Rüyada İndifa patlama görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İndifa patlama görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada İndifa patlama görmek. İndifa patlama rüyada bir yanardagin lav fiskirttigini görmek, hayatınızda çok heyecanlı günler göreceğinize, bunların yasantinize oldukça önemli etkisi olacağına, uzun bir yolculuğun ve macerali bir geleceğin sizi bekledigine yorumlanır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.